Fırlat. Süper. Gaz ver, gaz ver. Gazı kesme, gazı kesme. Gazı kesme. Sen burada dur abi de ben geliyorum. Tamam, Toprak. Ya. Ne yapacaksın sen? Bana pas mı atacaksın?
Herkese yeni bir videoda merhabalar. Bir uçak uçuracağız. Adı Flybotik. Ama değişik yazılmış burada. Olsun. Uçak burada. Kumandası da hemen yanında. Hareket ediyor. Neyse, lafı uzatmadan açalım uçağı.
Kutuyu aç bakayım, kutunun içinde neler var bir bakalım Toprak.
Burada bir kumandası. Burada uçağı şarj etmek için bu var. Bir de uçak var burada. Bantlanmış ama ben böyle çıkarttım.
Kumandası 4 tane pil alıyor. Değil mi Toprak? Ters takmadın umarım.
Evet. Ters takmadım. Arkadaşlar şimdi uçağı deneyeceğiz. Bakalım nasıl uçuyor.
Aynı anda fırlatabilecek misin? Fırlat. Süper. Gaz ver, gaz ver. Gazı kesme, gazı kesme. Gazı kesme. Gaz ver. Süper. Süper Toprak. Gaz ver. Ağaçlara dikkat et bak. Ağaçlara dikkat et. Ağaca girdi. Süpersin Toprak. Allah'tan yere düştü.
Ama kötü.
Sen burada dur abi de ben geliyorum. Tamam Toprak. Yağmur. Bu tarafta, bu tarafta Toprak. Bu tarafa düştü. Hava bir de rüzgarlı ya, uçağı götürüyor. Dikkat et. Isırganlar var.
Oha, ısırgan.
Dur dur ben alayım, uçak burada.
Şanslıyız he.
Çok hafif, kağıt gibi. Hava rüzgarlı bak.
Hı.
Ona göre uçur. Aslında şu taraf daha şey açık. Tamam. Ne oldu Toprak?
Isırganlar.
<laughs> Gel hadi gel.
Afu. Gıdıklıyor.
Bak üstümüzden de gerçek uçaklar uçuyor.
<laughs> Evet. Uçurduğumuz uçak gerçeklendi.
Bizimki kağıt gibi bak, rüzgardan nasıl yamuluyor. O bilmiyorum ki. Dur.
Burada bir tane uçak var.
Evet gördüm bebeğim, orada bir tane gerçek uçak var. O da uçuyor. Şimdi sen bunu var ya bak, şu boş alana uçur bence. Burada çok ağaçlık bölge var. Ağaçlara takılırsa Toprak alamayız. Dur şu tarafa fırlat. Sen fırlat, ben fırlatayım mı? Fırlatabileceğim, dur. Uçtu vallahi. Yön veriyorsun o elindeki şeyle. Çakıldı.
Uçağımız kaza geçirdi.
Öldü. Öldü seyirciler. <laughs>
Hadi şu tarafa fırlat, şu tarafa. Fırlat. İnsanlara doğru değil, bu tarafa, boş alana doğru. Süper. Çakıldı. Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel. İnsanlara çarpacak Toprak. Nasıl ses çıkartıyor? Gaz ver. Sinek gibi. Oo güzel. Şunlarla var ya bak, şunla sağ sol yapıyorsun bak.
Yapıyorum işte.
Ama niye sağ sola götüremiyorsun? Gel buradan uçur gel. Orası çok şey. Ha, fırlat. Fırlat.
Koşacağım ama.
Süper. Güzel, al da gel Toprak, hadi koş.
Dedim ki gidiyorum bay bay koşturum dedim.
Gidiyorum bay bay koş mu dedin?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Şaka yaptım.
Ben seni buraya niye getirdim? Piknik yap diye getirdim değil mi?
Evet.
Abi uçak uçuracak.
Hayır.
Biz de onu izleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Tabii uçurabilirse abi. Bak bir tane daha uçak kalktı orada, görüyor musun? Bir tane daha.
Baba orada bir tane daha uçak geliyor.
Evet. Kocamanmış o da.
Evet.
Ben kumanda edeyim mi bir de? Nasıl uçuyor?
Baba, baba biz uçaka binmiştik oradaki uçaka.
Sen çek kamerayla.
Arkadaşlar bu sefer babam deneyecek. Bakalım nasıl uçuruyor.
Fırlat. Yere çakıldı Toprak. Tamam ben fırlatırım.
<laughs> Ne ben yapabilirim.
Ver, ver. Sen kamerayı tut, ben fırlatacağım, tamam.
Tamam.
Şu tarafa fırlatayım gel.
Ben neredeyim be?
Tamam.
Neredeyim ben?
Oo.
Çakıldı arkadaşlar yine.
Rüzgardan aslında var ya bak uçar normalde ama rüzgardan hemen yere çakılıyor.
Evet. Bu sefer ben deneyeceğim. Daha iyi.
Hadi tamam sen fırlat. Ben gaz vereyim.
Oha be! Baba!
Yo yo.
Baba! Bak oha be!
Efendim.
Aç, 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 aya, az.
Baba biraz.
Baba!
Ağaçlar ne olmuş anlat ha.
Ağaça, ağaç, ağaçta renk geldi bak ağaç. Ağaç renk.
Ha doğru, farklı renkte ağacı diyor. Şuradaki biraz evet.
Mor.
Mora benziyor rengi.
Arkadaşlar şimdi tam.
Evet mor.
Hadi Toprak, sana güveniyorum. Bu sefer uçurabileceğim bak. Süpersin. Dur ben fırlatacağım. Dur dur. Sen tut şunu bir. Kamerayı tut.
Uçağımız hep yere çakılıyor. Bu neyse.
Uçağımız biraz da sap zamanı bulamış. Gel.
Evet.
Aa, baksana ne kadar rüzgarlı bak.
Hem de yere rüzgar.
Uçak yamuluyor hemen.
Evet.
İşte biraz hava şey olsa.
Güzel. Ne oluyor ya?
İyi. Al.
Tamam al sen Toprak. Uçağını al da gel Toprak. Yağmur abinin uçağı bir türlü uçmadı. Neden?
Orada.
Sence niye uçmuyor uçak?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben.
Bak orada.
Bence hava çok rüzgarlı, ondan uçmuyor.
Evet.
Baksana ağaçlara.
Ha evet.
Aa uçuruyor ama abi bak uçuruyor. Abi burada uçur burada. Bak bizden uzaklaşınca uçuruyor uçağı, gördün mü? Bizim yanımızda niye uçurmuyor abi? Numara mı yapıyor yoksa bize?
Geliyor şimdi.
Abi sen bize numara mı yapıyorsun yoksa uçuramıyorum diye? Orada uçağı uçuruyorsun Toprak. Bizim yanımızda niye uçurmuyorsun? Yoksa numara mı yapıyorsun bizi?
No, elimle yaptım.
Elinle mi yaptın?
Evet bak kumanda.
O, ha <laughs> doğru. Ha öyle at. Tamam ben gaz veririm. Okey.
Tamam.
Hadi o zaman. Yanımda fırlat. Ben gaz veririm sonra sen al uçağı. Okey. Fırlat. Öyle değil ama. Biraz deminki gibi ya. Oğlum biraz yukarı ya yukarı. Bana doğru gel Toprak. Sen çok uzaklaştın benden. Gel buraya doğru gel. Uçuyor bak uçak. <laughs> Anladım ben. Şimdi niye biliyor musun öyle? Tamam bir daha fırlat sen. Ben çözdüm olayı. Tamam şimdi çözdüm olayı Toprak. Gel. Gel hadi buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Fırlat. Şimdi rüzgar kesildi biraz. İyi uçuyor bak. Şimdi rüzgar yok ya Toprak. Güzel uçuyor bak.
Baba sen bakıyor.
Çakıldı. Ha?
İnsan bakıyor gördüm.
Evet insanlar bakıyor. Onlar da merak ediyor şimdi bu ne diyor üstümüzde uçan. Buraya gel Toprak, seni göremiyorum. Çok uzaktasın.
Ben görebiliyorum.
Aferin. Koş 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 fırlat. Güzel uçuyor bak şimdi.
Evet.
Harika hem de.
Bırak, gaz yapma.
Çözdüm olayı ama rüzgar götürüyor uçağı ya.
Baba bırak, gaz yapma.
Gaz yapmayın mı?
Evet.
Ağaca girecek şimdi zaten.
Nerede?
Vallahi adamın üstüne gitti. <laughs> Bayağı uzağa gitti. <laughs> Abi görüyor musun nasıl koşuyor?
Oha be.
Çok uzağa gitti bu sefer.
Oha be.
Bayağı uzağa gitti Yağmur. Abi göremiyorum. Abinin var ya şu anda sadece üzerindeki tişört görünüyor.
Ben de görüyorum.
Koş abi koş koş koş. Bakın Toprak nefes nefese kalmış. Bu sefer
Daha oraya insanlara gitti.
bayağı uzağa gitti ama bu sefer.
Evet.
Buradan orası kaç metre var?
Bilmiyorum.
30 var mıdır buradan orası?
20-25 vardır.
Yok, fazladır.
Ben deneyeceğim.
40 metre falan var işte.
Baba, orada bir tane daha uçak var. Görüyor musun?
Fırlat, ondan sonra gaz ver. Aç bir şeyi.
Tamam.
Aç. Kumandayı aç.
Aç, kapattın.
Fırlat önce. Dur.
Dur, yapamadım.
Olmadı.
Onu da mı kapattın, yapamadım.
Ben fırlatayım mı? O da mı kapalı?
Evet.
Açık. Açık bu.
Aç, at, at, at.
Dur. Gaz ver.
Olmuyor.
Niye?
Olmuyor.
Pilim bitti acaba?
Belki.
Pili bitmiş olabilir. Çünkü içinde sadece bir tane şey var.
Evet, kırmızı. Pil.
Pil var. Şurada görmüş olduğunuz. Burası pil haznesi. Bir tane içerisinde kalem pillerden var. Aslında var şeyi, şarjı. Ha yok, bitmiş şarjı. Biraz şarj edelim. Bakın bu şekilde de şarj ediyoruz. Yani kumandadan şarj ediyoruz. Edebiliyoruz.
Ne kapatacağız?
Açman lazım. Açtığın zaman şarj oluyor.
Bu da açık mı?
Dur şunu kapatalım mı ilk önce? Kumanda şeyi kapatman lazım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kumandadan şarj ediyoruz.
Baba ben baba ben şunu baba ben sana bunu ben sana koparttım bunun için.
Tak Toprak şimdi. Tamam bebeğim. Tamam bekle, şu abinle şu işi halledelim. Yo, aslında şarjı da var Toprak. Yeşil yanıyor.
Evet, ne oldu?
Ama diyor şarj, ha şarj oluyor şu anda. Biraz şarj olsun 10 dakika falan.
Hı hı. Bir dakika.
Bırak.
Sonra geri geliriz.
Evet. Bırak kenara.
Ben de top oynayacağım o sırada arkadaşlar.
Siz Yağmur'la top oynayabilirsiniz.
Ben şut vuracağım.
Baba bu senin için.
Tamam.
Koyayım buraya.
Cristiano Ronaldo.
Koş Toprak koş.
Koş koş.
<laughs> Koş abi koş.
Kaç kaç.
At pas attı abi. Hoppa. Bravo, güzel. Ama nereye atıyorsun Toprak? Yakala.
Yakala Toprak.
Ne? Ben almadım. Yaklaş.
Elle oynamıyorsun, ayakla oynuyorsun Yağmur.
Ayak mı?
Evet. Hadi bakayım abi bir şut çek. Aferin.
Pas pas.
<laughs> Ne oldu Yağmur? Abiden alamıyor topu. Yok öyle ağlamak. Top almaya çalış hadi. Ne diyor? <laughs> Hadi hadi. Abiden topu al. Öyle olmaz. Hadi koş. Yakala abi. Aferin, bravo. Sonunda aldı Yağmur topu. Bu tarafa, bu tarafa. Çok uzağa gidiyorsunuz bak. Şşt, şşt, şşt. Kavga yok. Hadi abi. Bana pas at abi. Pas at.
İstemiyorum.
İstemiyorum lan. Gel al top burada Yağmur. Al. Elle değil, elle değil. Ayakla Yağmur.
Yaklaşıyorum.
Uzağa gitme, uzağa gitme bak. Gel buraya.
Ne?
Ne yapacaksın sen? Bana pas mı atacaksın? Sen elini aldın koşuyorsun ama olmaz ki öyle.
Ne? Ayağımla.
Hadi ayağınla at. Bravo. Top gitti top. Yağmur tokat mı atıyorsun? Top mu oynuyorsun? Ne yaptın belli değil.
Baba.
<laughs> Efendim.
Ben bir kaydacaktım.
Gördüm zaten. Abi sen faul yapıyorsun hep. Ne yapıyorsun Toprak? Koş Toprak şimdi. Koş Toprak. Neyse Yağmur getirecek onu şimdi. Pas at Yağmur, pas at. Pas at bebeğim. Nereye gidiyor? Elle değil, ayakla oynanıyor bu. Hadi pas at.
Sana atacağım.
Tamam hadi bekliyorum. Güzel, bravo, gel buraya, gel gel. Gel abi. Gelin hadi gelin.
Ne oldu abi? Bir de hareket çekiyorum bana abi ya. Hadi. Gel Yağmur. Yağmur sana pas atıyorum, almıyorum bak. Koş Yağmur. Yakala. Bana pas at. Buraya Yağmur. Bana bana bana.
Birazcık yaklaşayım.
Gel.
Sana atmayacağım.
Bana at bana abi, boş ver sen.
Getirdim köşeye.
<laughs> Hadi pas at. Abi gördün mü? Aldı topu. Gel Yağmur. Yağmur. Yakala Yağmur.
Ah, dikkat edin, atamadım. Bir daha, bir daha, bir daha. Dene, dene, dene.
Bana doğru at. Oğlum havaya doğru, havaya dik at biraz. Diklensin uçak, şöyle yukarı doğru çıksın bir. Ondan sonra gaza basacağım. Yine olmadı. Bak bana doğru at, bana doğru at. Süzülsün uçak. Ha bu şekilde. Bak gördün mü nasıl gidiyor? Şu an uçuyor bak. Çakıldı. Gaz vermedim çünkü ağaca gidecekti. Aslında rüzgar olmasa uçak güzel uçacak da. Rüzgardan dolayı hemen yatıyor. Rüzgar çabuk yatırıyor çünkü uçak kağıt gibi. Üzerinde pek ağırlık yok. Bana doğru fırlat Toprak.
Lan gaz verme, gaz verme.
Hadi süzülsün bana doğru. Oğlum güzelce atsana şunu.
Gaz verme dedim.
Gaz vermesem nasıl uçacak bu?
Uçabilir.
Uçmaz. Hani uçtu mu çakıldı bak yere, gördün mü?
Olsun.
Bana doğru at.
Göster. Can.
Neyi göstereceğim? Uç. Sen de uç onunla beraber. Hadi bakayım. Hadi uçun. Güzel. Güzel. Oğlum sen mi uçuyorsun, uçak mı uçuyor belli değil, biliyor musun Toprak? <laughs>
Gaz vermeyeceğim diyorum ya.
Gaz verme, gaz verme diyorsun da uçağı güzel atmıyorsun ama. Hah şimdi havalandı bak. Şu anda rüzgar da kesildi. Güzel havalandı ama ha. Görüyor musun?
Evet.
Süper. Şu anda görüyor musunuz? Bayağı tepe... Ah çakıldı Toprak. Bana doğru geliyor. Geliyor geliyor. Çakıldı. Hey.
Hadi Yağmur. Gel, tamam. Aferin. Yavaş. Ne yaptın?
<laughs> Var ya, tehlikeliydi.
Gel. Tehlikeli miydi?
Evet, arkadaki insanlara çarpabilirdi.
Yok ya, bir şey olmaz ya. Baksana Yağmur üstüne düştü, yine uçağa bir şey olmadı.
Yağmur.
Ben fırlatayım, dur.
Hemen fırlatacağım.
Hadi fırlat bakayım, Yağmur fırlatsın. Hadi bebeğim, hızlı.
Yamuldu ama.
Aferin, bravo. <laughs> Abisini yaraladı uçakla. <laughs>
Yapma, ver ver baba uçursun.
<laughs>
Acıttı.
Hadi at, at, at hadi.
Acıttı.
Hadi hadi.
Fırlat hadi. Uçsun gitsin. Fırlat.
Ya ver ver ver.
Nana.
Baba uçursun.
Dur Yağmur atsın bakayım nasıl atacak.
Acıttı. Aa, buramı acıttı.
Nasıl acıttı ya? Kağıt gibi plastik.
Hadi.
No, one one.
Ha bana ha. Hadi at. Hızlı. Güzel.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bir başka videosanız kanalıma abone olun ve bu videoya like atın.
Ne diyor? Bir saniye, bir başka videoda. Evet. Aynen Toprağın dediği gibi eğer bunun gibi videolar istiyorsanız ne yapıyorlar Toprak?
Kanalıma like atıyorlar. No, videoya like atıyorlar. Bir de kanalıma abone oluyorlar.
Evet. Süpersin. Ondan sonra yorumlara da güzel fikirlerini yazıyorlar değil mi?
Evet.
Evet.
Nasıl güzel uçuyor mu? Öyle.
Aslında güzel uçuyor. Çok güzel uçuyor.
Evet.
Ama hava çok rüzgarlı olduğu için uçak çabuk yatıyor.
Evet ve rüzgarlı havalarda direkt ağaçlara takılıyor ve
Ondan hemen yere düşüyor.
Baba bu bize benziyor.
bir de uçmuyor. <clears throat> Ama şimdi rüzgar yok, nasıl olacak görün.
Evet. Aynen rüzgar olmadığı zaman çok güzel uçuyor. Bak şu anda güzel gitti bak. Şu anda rüzgar kesildi biraz. Bayağı da diklendi, görüyor musun? Ağaca doğru gidiyor ama Toprak. Güzel. Bayağı uzağa gitti. Evet.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Evet, toprağa gönderiyoruz. Görüşürüz Toprak. Bay bay. Bay bay. <laughs> Hadi bay bay bebeğim.
Bye bye.
Bay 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 bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.